Merhabalar değerli izleyenler. BTCHaber TV'den herkese selamlar. Mutlu günler, mutlu haftalar diyemiyorum çünkü ne yazık ki dünya küresel olarak kötü bir dönemden geçiyor. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz yıl Şubat ayında Rusya-Ukrayna arasında bir savaş başlamıştı. Bu yılda ne yazık ki Orta Doğu karıştı ve İsrail ile Filistin birbirlerine savaş ilan ettiler. Dolayısıyla bu nasıl piyasaları etkileyecek, bunu konuşacağız. İslam Memiş bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emirhan Bey.
Şimdi hocam böyle kriz dönemlerinin piyasaları çok kötü etkilediğini biliyoruz. Dünya zaten sadece savaşlarla değil, doğal afetlerle de, pandemilerle de çalkalanıyor. Bütün badireleri atlattık derken yeni bir şey daha çıkıyor. Dolayısıyla şimdi bu İsrail-Filistin savaşı öncelikle savaş konseptiyle nasıl etkiler? Özeline sonra ineriz yine o bölgeyle ilgili. Bu kriz ortamı bize neler getirecek?
Tabii. Şimdi işin açıkçası ben gerçekten şu anda ülkelerde yaşanan katliam diyelim, can kaybı diyelim, sivil insanların hayatını kaybetmesi diyelim. Piyasalar tarafından aslında aman aman fiyatlanmadı. Sürpriz bir şekilde, yani tamam kısmi bir yükseliş gördük fiyatlarda ama bu kadar can kaybının, bu kadar büyük risklerin olduğu bir ortamda fiyatlara çok da yansımadı işin açıkçası. Özellikle altın biliyorsunuz jeopolitik risk ortamında çok güvenli bir limandır. Geçen hafta 1833 dolar seviyesindeydi. Şimdi 1875 dolar seviyesinde. Yani burada 40-45 dolarlık bir artış söz konusu ama böyle bir agresif yükseliş yok. Petrol fiyatları 90 dolar seviyesine yaklaşmıştı mesela pazartesi günü. Şu anda 87 dolar seviyesinde. Burada da aman aman bir yükseliş yok. Demek ki küresel piyasalar veya yatırımcılar veya insanlar artık duygusal olarak bir şeyler artık kabul etmeye başladı. O kadar çok yoğun savaşlar, o kadar çok yoğun doğal felaketler, o kadar çok yoğun ekonomik krizlere karşı hissiyatı alınmış bir toplum dünya haline geldik ki önceden, yani bundan 10 yıl önce böyle bir ortam olsaydı şu anda küresel piyasalarda çarşı pazar karışmıştı ama bu da insanların artık bu süreçleri normalleştirdiğini bize gösteriyor. Yani aman bize ne diyor, yani çok da önemli bir şey değil diyor. Her yıl savaş var diyor, her yıl doğal felaket var diyor, her yıl ekonomik kriz var diyor. Bunu ben psikolojik tarafını anlatmaya çalışıyorum. Yani çünkü ekonomiyle psikoloji direkt alakalı bir şey olduğu için yatırımcı psikolojisi burada artık bir şeyleri kabullenmiş. Dünya değişiyor, insanlar ölüyor, insanlar artık farklı bir evreye itiliyor. Artık burada jeopolitik ve savaş risklerine karşı veya doğal felaketlere karşı kısmen böyle ilk haftalarda bir hareket oluyor, pozisyon oluyor. Daha sonra bir normalleşme süreci oluyor. Tekrar küresel piyasalar kendi hikayelerini oluşturmaya devam ediyor. Gündem başlıkları hızlıca değişiyor. Dünyanın gündemi şu anda savaş, Orta Doğu. Cumartesi gününe kadar ne vardı? FED vardı. Amerika Merkez Bankası faizi artıracak mı? Önümüzdeki hafta Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Herkes burayı konuşurken bir anda gündem değişiyor, çabuk değişiyor gündem.
Ve özellikle farklı ülkelerin, yani İran olsun, işte Kuzey Kore olsun, Rusya olsun, Suriye olsun, Türkiye olsun, Amerika olsun, Avrupa olsun, farklı ülkelerin kozlarını dış politika tarafında o üstünlük psikolojisine burada paylaşmaya devam ederlerse, dış politikadaki gerginlikler devam ederse ama ciddi fiyatlamalar o zaman görürüz. Şu anda sadece Filistin'le İsrail'i baş başa bıraktılar. İşte herkes misillemesini yapsın. Bakalım hangi taraftan kaç kişi ölecek, neler olacak falan. Bu tarafı dünya izlemeye devam ediyor. Ama farklı ülkeler bu sürece gerçekten dahil olmaya başlarsa gerçek jeopolitik risk fiyatlamasını küresel piyasalarda görebiliriz. Süreç de önemli. Belirsizlik var. Derin bir belirsizlik var. İşte bir hafta 10 gün mü sürecek, bir ay mı sürecek? Benim kişisel tahminimi söyleyeyim ben size. Bunu köşe yazılarımda da yazdım ben. Aynı Rusya-Ukrayna savaşı olduğu gibi kontrollü bir şekilde uzun süreçli bir yola girdik. Şahsen benim düşüncem bu yönde. Zaman zaman ateşkes olacak, zaman zaman esir takasları olacak falan. Ama sivil kaybına baktığımız zaman da orada ciddi bir katliam, kan ve gözyaşının olacağını düşünüyorum. Dünyada haritalar yeniden çiziliyor. Bu sadece iki ülke arasındaki savaş değil. Dünya genelinde haritalar yeniden çiziliyor ve merkez bankaları da şu anda işin içinden çıkamıyor. Yani enflasyonu düşüremiyor, ekonomik krizi önleyemiyor. Tam böyle bir şeyler olacak. Baktılar iş düzelmiyor, Rusya-Ukrayna savaşı patlak veriyor. Tam böyle işte önden yüklemeli faiz artımları yapıyor. Tam bir şeyler düzelecek. Bu sefer İsrail-Filistin. Bu sefer ne olacak? Bakın önceden enflasyonu kimin üstüne bıraktılar? Rusya'nın üstüne bıraktılar. Rusya-Ukrayna savaşı çıkmasaydı enflasyon bu kadar yükselmeyecekti. Petrol bu kadar yükselmeyecekti. Şimdi ne oluyor? Tekrar İsrail-Filistin savaşı ile birlikte petrol fiyatları yükseliyor. Bakın bu Filistin tarafından böyle bir saldırı olmasaydı enflasyon yükselmeyecekti. Hikayesi aslında oluşturuluyor. Yeni dünya düzeni bu şekilde ve kontrollü bir şekilde de bu sürecin ben en az 2 yıl devam edeceğini tahmin ediyorum. Ve özellikle bu hafta ve bu hafta sonu kara harekatının başlamasıyla birlikte yavaş yavaş jeopolitik riskler biraz daha fiyatlanır. Çünkü yine Mısır'ın, yine Ürdün'ün, yine İran'ın müdahil olabileceği ihtimali çok kuvvetli. Yani Orta Doğu'nun tamamını kasıp kavuran bir jeopolitik risk var karşımızda. Tabii ki biz dış politika uzmanı değiliz, siyaset bilimcisi değiliz. Ama gördüğümüz kadarıyla bunun ekonomiye yansımalarını tahmin etmek için veya öngörmek için de o bölgenin açıklamalarını da mecburen takip etmek zorundayız. Ve kişisel kanım şu anda kısmen fiyatlara yansıdı, piyasalara yansıdı. Özellikle petrol fiyatları bu sürecin bel kemiği. Yani petrol fiyatlarının yükselmesi altın o kadar değil de petrol fiyatlarının yükselmesi mesela 85-90 bandında tutunuyor. Tamam. Önceden 90-95 bandındaydı. Bu sefer gerçekten bir jeopolitik risk fiyatlaması olursa petrol fiyatları bırakın 90'lı dolarları 100 dolar seviyesinin üzerine çıkarsa, 100-120 dolar bandına çıkarsa küresel ekonomilerdeki Riskler tamamen algı bozulmuş olur ve enflasyon hızlıca geri gelmiş olur. Tabii ki bizi de yakından ilgilendiriyor. Çünkü dünyada en fazla enflasyon yüksek olan ikinci ülke Türkiye ve dolayısıyla şu andaki konjonktürde petrol fiyatlarının agresif bir şekilde yükselmesi en çok bizim zararımız olacak. Zaten biz kritik bir dönemden geçiyoruz. Neden? Euro dolar paritesi 1.06 seviyesinde. Dolar endeksi tekrar 105-106 bandında geziniyor. Yani dolar yüksek. Çünkü biz dolara muhtaç olan bir ülkeyiz. Euro ile satan bir ülkeyiz. Bu pariteden dolayı zaten zarar ediyoruz. İşte Müslüman bir ülke ve Filistin'e karşı hassasiyetimiz var dış politika tarafında. Burada da kırılganlıklar var ve bu geçiş sürecindeyiz. Sancılı bir geçiş sürecindeyiz. Yani enflasyonla mücadele ederken biz içerideki hayat pahalılığı, enflasyon hedefimiz, kur hedefimiz falan ezberler tamamen bozulabilir. Yani rüzgar tersine dönebilir, tekrar sil baştan süreçler başlayabilir. Böyle bir riskimiz de olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi yani ben açıkçası biraz da bölgesel olduğunu düşünüyorum. Farklı bir bölgede savaş çıksaydı dünyada, mesela Avrupa'da çok daha farklı yankıları olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama tabii İsrail-Filistin arasında yıllardır süren, 30 yıldır süren bir gerginlik savaşa dönüşünce sizin de söylediğiniz gibi birazcık ne yazık ki insanlığa ters düşecek şekilde kanıksanmış vaziyette yaklaşıldı.
Kesinlikle.
Ama söylediğiniz bir bilimsel gerçeklik de var. Yani petrol, sonuçta petrol bölgesinden bahsediyoruz. Bu enflasyona sirayet edecek.
Evet.
Enflasyonun yüksek kalması sadece Türkiye için değil ki birazdan Türkiye özeline de geleceğim ama küreseli ve Amerika'yı çok etkiliyor.
Evet.
İşte Amerika'nın Fed'in nasıl uğraştığını biliyoruz yüksek enflasyonla.
Kesinlikle. Evet.
Sizce bir sonraki karar metninde Fed bu savaşa yer verir mi? Faiz kararını nasıl, bu adımı nasıl atar? Küreseli nasıl etkiler?
Kesinlikle benim ajandamda bu not var. Yani ben kesinlikle Fed'in metninde bu Orta Doğu'daki jeopolitik risklere mutlaka bir atıfta bulunacağını tahmin ediyorum. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi petrol burada bel kemiği. Yani petrol fiyatlarının yükselişi bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri enflasyonla mücadelede başarısız kılacağı için haliyle bu tarafta merkez bankaları veya dünyadaki ekonomi yönetimleri de bir tarafta bahaneyi üretmek zorunda kalacak. Diyecekler ki bizim başarısız ekonomi politikamız değil. Burada savaşlar önemli, jeopolitik riskler önemli ve bu risklere mutlaka bir atıfta bulunacaktır. Ve yine mesela yine Fed'i hazır konuşmuşken yıl sonuna kadar ben yine 25 baz puanlık faiz artırma isteğini devam ettiriyor. Piyasalar tarafından bu ihtimallerde %46'dan, %36'dan %46 civarına kadar yükseldi. Böyle bir ihtimal de var ama kapıları da açık bırakıyor. Tabii ki bir şeye sığınması lazım. Yani şimdi koskoca Amerika'nın ekonomisinden bahsediyoruz. Dünyada parası rezerv para nitesinde ve dünyada kullanılan paranın %80'i dolar. Dolayısıyla piyasayı arkasından getirmesi için, ikna etmesi için de insanları işte altın gibi merkeziyetsiz güvenli limanlara itmemesi için haliyle bir şey atıfta bulunması lazım. Şu anda Sadece İsrail'in eline koz geçmedi. Beraberinde merkez bankaların eline de koz geçti. Yeni bir hikaye türedi. Ve dolayısıyla tam böyle petrol fiyatları düşüş eğiliminde. İşte ne güzel 96 dolar seviyesinden böyle 83-84 dolara gerilemiş. Ama yok yani illa ısrarla bir şey çıkacak. Tekrar petrol fiyatları yükselecek. İşte altın fiyatları baskılanıyor, baskılanıyor. Bu sefer çok düşerse de dolar çok değerli zaten. Bu sefer herkes elindeki doları altına çevirecek. Ons bu kadar değer kaybetmişken. Orada da bir müdahale geliyor. Tekrar bir bant aralığı belirliyorlar. Niye? Herkes bu sefer altına yönelmesin. Şimdi burada bir çıkar söz konusu ekonomi yönetimlerinde. Dolayısıyla bunları da mutlaka sonuna kadar kullanacaklarını düşünüyorum ben.
Pekala, o zaman son sorum Türkiye özelinde olacak. Az önce siz de bahsettiğiniz enflasyon çok ciddi bir problem. Euro dolar paritesi aynı şekilde çok zorlayan bir etken ama şimdi Türkiye'nin İsrail-Filistin savaşında nasıl bir konum alacağı da önemli. Rusya-Ukrayna arasında bir tahıl koridoru anlaşmasında öncülük yapmıştı. Yine benzer bir tarafsızlık ilkesini ediniyor bu savaş sırasında da.
Evet.
Ama sizin görüşleriniz ne yönde? Yani sizce Türkiye burada nasıl konumlanacak ve o ülkelerle olan ithalat ihracat ilişkimizi göz önünde bulundurursak sizce ekonomi nasıl etkilenir?
Yani az önce yine Sayın Cumhurbaşkanı grup toplantısını da dinledim. Neler diyecek, neler ifade edecek diye. Yani biraz daha iki tarafı itidale davet ediyor. Yani biraz daha sivilleri ön plana koyarak yine kısmen de olsa İsrail'e karşı bir eleştiri var. Şu anda konum itibariyle ki İsrail'le normalleşme politikası, Orta Doğu'nun ülkelerin tamamıyla bir normalleşme sürecimiz vardı malum bize. Yeni anlaşmalar yapılıyor ve beraberinde tekrar insanlarla yeni ticaret anlaşmaları, gerginlikler bitiyor. Tam böyle çok kritik bir süreçte aslında bu bomba patladı. Yani normalleşme sürecinde bu kadar büyük bir riskle ki bizim biliyorsunuz Mescid-i Aksa kırmızı çizgimiz, Filistin kırmızı çizgimiz tam böyle bıçak sırtında bir süreç başladığı için tabii ki hükümet de veya Sayın Cumhurbaşkanı da temkinli şu anda süreci gözlemlemeye devam ediyor. Ama ben sonuç itibariyle buraya dahil olma ihtimalini güçlü görüyorum. Yani sessiz kalmayacaklarını, mutlaka bir eleştiri söz konusu olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü dünyanın şu anda sessiz kalması düşünülemez. Çünkü haklıyken haksız durumuna düşen bir Filistin ve arkasında büyük bir dünya gelişmiş Amerika değil yani birçok ülkenin de desteğini alan bir İsrail var şu anda. Görüntü bu şekilde. Ve dolayısıyla bir terör saldırısı, insanlar kaçırılıyor falan derken burada haklıyken haksız durumuna düşen bir ülke statüsü var. Konuşmalar temkinli. Tabii ki dış politika tarafı gereken çalışmaları, görüşmeleri yapıyor. İşte diğer ülke liderleriyle görüşülüyor falan. Ama biz bir taraftan da Suriye'deyiz, bölgedeyiz. Dolayısıyla bizim de böyle bir kritik sürecimiz var. Türkiye'de bu Orta Doğu'da bir operasyon sürecinde. Dış politika tarafında ben gerginlikler yaşanma ihtimalini güçlü görüyorum. Bu süreci sadece İsrail ve Filistin arasında kalmayacağını ben tahmin ediyorum. Aldığım izlenimler, gelen haber akışları bu yönde.
Ve özellikle bu gerginlikler piyasalara mutlaka yansıyabilir. Benim beklentim bu yönde. Mesela dün Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek'in açıklaması vardı. Mesela şöyle bir cümle kullanıyor. Türk lirasının bundan sonra aşırı bir şekilde değer kaybettirecek bir neden yok veya döviz kurunu yükseltecek bir neden yok ortada diyor. Bence neden bu yani. Mesela burada bence piyasayla Sayın Bakan'ın bir görüş ayrılığı olabilir burada. Çünkü bu en büyük sebeplerden bir tanesi. Mesela bunu risk olarak gören borsada mesela teknik olarak zaten bahane arıyorlar. Borsanın çıkış yapmak için, satış yapmak için bir piyasa bir bahane arıyordu. Bu bir bahane mesela. Tekrar döviz kuru yükselmek için bir bahane arıyordu. Mesela bu bir bahane. Son bir aydır altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, emtia fiyatlarında sert bir düşüş vardı. Yükselmek için bir bahane arıyordu. İşte bahane. Yani piyasalar arasında bahanesini buldu. Ama buna rağmen işte döviz kuru yükselmeyecek, enflasyon tekrar yükselmeyecek falan söylemlerini ben aslında şimdilik gerçekçi olmadığını düşünüyorum.
Pekala. İslam Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
İsrail-Filistin Savaşı'nın ekonomik etkilerini değerlendirdiniz bizim için. Bu röportaj için bir kez daha teşekkürler.
Sağ olun.